Revitdaşlar, şu kapalı otopark ve bodrum katı seviyesi ki aralarında 45 santimlik bir kot farkımız var. Buradaki sıvaları ne şekilde yapabileceğimiz konusunu konuştuk. Bildiğiniz gibi ya tümleşik olarak duvarlarımızı tarifleriz ve burada yerleştiririz yahut da duvarların sadece core, yani ana kısmını çizip üstlerine yine sıva gibi gözükebilecek başka duvarlar tarif edip şurada anlattığım şekilde duvarlar sıvalı şekilde gösterilebilir. Kolonlarda da yine şöyle şu tabloda göstermiştim, 1'den 9'a A şıkkında hazır sıvalı olarak çizip duvar birleşimlerinin nasıl çözülebileceğini anlatmıştım veya sadece kolonları betonarme kolon olarak bırakıp üstlerinden sıvanın nasıl dolaşabileceğini göstermiştim. Bunlar işte sizin neler yapabileceğinizi göstermek açısından değişik tekniklerin olduğu anlatımlardı. Şimdi bu anlatımlar için hazırlamış olduğum bu şeyleri siliyorum ve Revit'in dosya yükünü birazcık azaltmış oluyoruz. Şimdi buradaki oluşturduğumuz kolonlar, duvarlar, iç dış duvarlar ve sıvı gibi gözüken yine katmanları kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki farklı kotumuz var. Bu kodlar arasında bir takım farklılıklar çıkacaktır. Çizimimizin biraz daha kolay olabilmesi amacıyla şu kategoriyi gizledim. Şurada oluşturduğumuz sıvalara dikkat edersek bunların başlangıç yeri bodrum katından 50 milim aşağı, yani finishing'in daha da altında, 50 milim altında başlıyor ve zemin katın eksi 200 altında, yani zemin katın betonu eksi 50'den başlayıp eksi 200'e indiği için eksi 200'e kadar çıkıyor diye gösterdik. Oysa şunlar da <clears throat> aynı mantıkla yapılmış idi. Buradaki hangi sıvaya bakarsanız bakın ki bunların kotu biraz farklıdır.
Başlangıç ve bitiş seviyeleri şöyle seçtiğimiz zaman bodrum katından 50 milim aşağıydı. Bunların kotu bana göre yanlış. Çünkü bunların kotunun kapalı otopark seviyesinden eksi 50 milim altta olması gerekiyordu. Zaten 3 boyuta gidip bir section box alır isek, topografyaya hiç çalışmadık şimdiye kadar. O yüzden kafa karıştırmasın diye girmedim o konuya. <clears throat> Properties altında bulunan bizim bir hiçbir şey seçildiyken tabi section box'ımız vardır. Onu aktive edelim ve section box'ımızı tıklayıp şöyle aşağı yukarı şu kodda ne var ona bir bakalım. Evet. Belki biraz daha aşağı indirebiliriz. Gördüğümüz gibi sıvalarımız şu tabliye kotuna göre. Dolayısıyla bunları aşağı çekmemiz gerekmektedir. Yoksa şeylerimiz kesit aldığımızda filan veya metraj çıkardığımızda bize yanlış neticeler verecektir. Böyle bir işlemde bir tane duvarımızı seçtiğimizi düşünelim. Kontrola basarak şuradaki sıva gibi diye gösterdiğimiz duvarları seçer isek, bunu toplu da yapmak mümkün ama yani bazı yerlerde hatalar çıkabilir endişemiz var. O yüzden böyle zaten seçeceğimiz 8-10 tane duvar. Burada sanıyorum yanlışlıkla kolonu da seçtik. Kolonu seçim dışı bırakırsak, Shift'e basarak seçim dışı bırakırsak, Base Constraint olarak kapalı otopark seviyesini seçiyoruz. Üstleri aynı kalıyor. Apply diyoruz ve bizim buradaki 3 boyutta bakalım. Sıvalarımızın aşağıya kadar indiğini görüyoruz. Yani bu kontrolleri yapmak önemli.
Şimdi şurada biz şuradan devam ettiğimiz için bunun nerede başladığı çok dert değilse bile bunları da yine şu merdiven kovasındaki şeyleri de seçelim. Onları da bizi ilgilendiren belki de şu 3-4 tane duvar. Onları da bir şekilde revize edelim. 1, 2, 3. Artı işaretini gördüğümüz anda bunu yapmamız lazım. Böyle yanlışlıkla bir şey seçerseniz Shift'e basıp onu seçimden çıkarabilirsiniz. Şimdi tekrar sıvamızı seçtik. Ve burada da aynı şekilde farklı bir şey mi seçmişiz? Merdiven seçmişiz. Shift'e basıp merdivenimizi çıkaralım buradan, bu seçimden. Kapalı otopark seviyesi eksi 50, apply, OK. 3 boyutta tekrar bakıyoruz. Oradaki duvarlarımızın da aşağıya kadar indiğini bu şekilde görüyoruz ve çünkü burayı da bir şey olarak kullanabiliriz. Depo mepo. Belki şu duvarımız da aynı şekilde kapalı otoparka kadar indirirsek şu hacimde işlemlerimiz tamamlanmış olur. Böylece sıvalarımızın kodlarını da kontrol etmiş olduk. Şurada seramik kodlarımız tamamdır. Duvarlarımız, şu boşluklara hiç sıva yapmadık ve bu şekilde sıvaların kontrolünü de sağlamış olduk. Revitdaşlar.